Selamlar. Bugün bu mezarlık destesiyle oynayacağız. Ee, çok istendiği için video çekiyorum. Sürekli de yeniliyorum bu arada. Son logbait videosu gerçekten berbattı çünkü ee, video çıkmamış abi. Hani videoyu gerçekten normal bir şekilde yükledim. Ve kanıtı da elimde duruyor yani hala. on altı dakikalık editlenmiş video. Hala duruyor telefonumda. Ve YouTube gerçekten bana kumpas uyguladı bence. Kumpas kurdu. E, hiç oynamıyor rakip. Biz de bir mezarlık atağına çıkalım. Çok fazla iksir yedi çünkü. İksir falan oynuyorsa belki nane yedik ama tam değilmiş. Şöyle goblin laneti çok iyi olabilir. Evet. <laughs> Bu çok iyi oldu. Ee, <laughs> gerçekten. İskeletle mi ortaya çekelim? Buzruğuyla ortaya çekelim bence. Sonra arkaya bir Valkür bırakalım. Evet, galiba kötü attık. Evet, buzcuyu bir tık bayağı bir kötü attık. Bir tık değil. Feda ettik buzcuyu ama ölmedi. Tamam, güzel oldu. En azından orta, oradan bir atak yapamaz. Klasik Barso destesi oynuyor. İskelet ordusu, cadı vesaire. Evet, bekleyelim biraz. Ana kulesine bile gidebiliriz şu an. Maçım saldı. Valkür döndürüp direkt yok salmamış. Şöyle öfke bırakalım. Tamam, neredeyse hiç vurmadı. Dikkat etmedim vurup vurmadığını ama. Evet, büyücüsü de var. Hani mega şövalye büyücü cadı diyor ki ben bir salağım. Ben bir salağım diyor abi resmen. Ve evet, yine de savunduk. Ee, çok iyi. Hani mega şövalye tamamen antiyiz bir kere. Çünkü gördüğünüz üzere hem Valkür'ümüz var hem topumuz var. Şu Goblin laneti öfke. Ee, ne atacak? Tomruğu var mı? Aynen, bunlara genelde tomruk oluyor zaten. Arkadan buzcuyla çıkalım. Ana kulesini almak bayağı bir zor. Ama Goblin laneti gerçekten maçı çok işe yaradı. Kuleyi Goblin laneti aldı zaten. Ee, şöyle Valkür, top yıkıl artık, tamam. Ee, bu adamlarda da genelde olmuyor zaten büyük büyü. Defansif bir mezarlık bırakalım.
Ee, Goblin laneti atmayacağım. Goblin laneti belki neyse atalım ya, bir şey olmaz. Maç bitti zaten. Şöyle öfkele basalım. Bir oyunu deyip rakibimizi tebrik edelim. Gerçekten güzel bir oyundu bizim açımıza. E, bir maç daha atıp videoyu bitirelim bence. Rakibimiz Venom. Flamasını görmedim. Tamam. Ne atalım abi? Öfke mi atalım? Mezarlık oynuyorsa işimiz çok kolay. Aynen mezarlık oynuyor. İyi oyundu desek mi rakibimize? İyi oyundu diyelim. Zehir bıraktı. Hani zehirini oraya attıysan mezarlığımıza ne atacaksın abi? Mezarlığı ben buradan tanklarım. Buz ruhuyla. Rakibimiz mezarlık oynamayı bilmiyor bence. Çünkü bilse böyle bir şey yapmaz. Büyücü bırakalım. Yine mi atacaksın? İksiri yok ki. Ne yapacak? Ne yapabilir en fazla? Şöyle Valkür'de bırakalım ölmesin. Bir atak yapabilir miyiz? Yok. Önde kesti. Hani topu şöyle bıraksak, ortasında Valkür atsak, Goblin laneti atsak hiçbir şey yapamaz. Bunu bildiğim için klasik mezarlığa karşı aşırı rahatım. Top bırakalım. Arkadan buz büyücüsüyle çıktı. Evet. Zehri bıraktığı için şurada hemen saldırıyorum. Zehir atmayacaksın abi. Zehir atmayacaksın. Şöyle iskeletlerle savunalım büyücüyü. Onları köprüde kesmek istemiyorum ya. Şöyle bir evrimli Valkür atalım. Evrimli Valkür vuracak, vuracaktı evet. Şöyle birazcık sağa doğru top bırakacağım. Çünkü şövalyesi olduğu için mezarlık basabilir. Zehir atıp duruyor. Zehir attığı için şuradan buz büyücüsü önüne Valkür bırakıp mezarlığı basmayı düşünüyorum. Aynen şöyle mezarlığımızı basalım. Bomba kulesi var yani. O bir tık sıkıntı olabilir. Bilerek arkaya çekmediğine yemin edebilirim. Şöyle şuraya doğru bir top atalım. Zaten aşırı rahat savunacağız mezarlığını. Goblin laneti mezarlığa bayağı bir anti. Zehir atıp duruyor topumuza. Topumuza niye zehir attığını hala anlamadım. Mezarlığı bıraktı. Goblin laneti iskeletler. Zehiri de yok. Ne yapabilir?
Yani geri döneceğimizi anladı mı? Varili var zaten de. Bir de Goblin laneti biz bırakalım. Goblin laneti elimizde tutmamız gerekiyor galiba ama bilemedim. Tutsa mıydık? Zehir atıp duruyor. Topa. Topa zehir atması gerçekten bizim iş-, işimize geliyor. Ve kule nasıl görmedi bizim Valkür'ümüzü? Görmemesi belki daha iyiydi ama bilmiyorum. Şöyle iskeleti de bırakalım. Mezarlık basarsa savunacağız zaten. Şöyle önde keselim, daha rahat savunalım. Ee, şöyle Goblin laneti, top. E, varili var zaten ama sorun etmiyorum varili. Goblin laneti gerçekten çok iyi savunuyormuş. Ben de bunu ilk defa bu maçta görüyorum. Bir tık vurabiliriz belki. Aynen, bayağı vurduk. E, zaten öfke döndürerek kulesine hasar da veririz. Hiç sorun değil. Şöyle buzcuyu önden attım. Topu da önden bıraktım. Rahat savunacağız zaten. Savunmamız iki nokta altı ile aynı. Hatta iki nokta altıdan bir tık daha iyi bile olabilir. Şuraya bir öfke bırakacağım. Top, Goblin laneti, iskeletler savunduk. Ee, hani bu kadar iyi savunmayı ben bile beklemiyordum ama adam zehir döndürecek. Son otuz saniyede şöyle bir öfke bırakalım. Valkür vurdu mu iyi oyuncu diyelim. Ee, diğer maça geçelim. Ee, beş like'a video gelecek demiştim. on beş falan oldu. Ee, Buzcuyla başlayalım. Rakip hızlı deste oynuyor. Biz de hızlı deste oynuyoruz. iki nokta altı mezarlık. Evet. Yine iki nokta altı geldi rakibimize. Yani klasik iki nokta altı domuz. Bizim için sıkıntı bir deste. Çünkü silah şöyle yapacak hiçbir şeyimiz yok. O görmüyor değil mi? Aynen. Eskiden görüyordu diye biliyorum. Bir iki tane vurur. Tamam. Mezarlıkla çıkalım. Bu nasıl iki nokta altı? Galiba buz golemi almamış. Top attı. Tamam, biraz vuracağız oradan. E, dönüşünde sağlam bir atak yiyebiliriz. Ama ne kadar sağlam atak yapabilir orası da tartışılır. Binici atmazsa şuradan çekeceğim. Tamam. Savunduk. Ve daha fazla hasar verdik. Vurmasın. Şöyle top atalım.
Topu bir tık kötü attım. Yani ama artık yeni mekaniklere alışamadığım için ee, topu şey yapmak gerekiyor. Birazcık garip atmak gerekiyor. Yeni mekanikler gerçekten berbat çünkü. Evet, tamam. Topu döndürelim en azından. Topumuz sonraki kart güzel. Ee, mezarlığı tanklayacak Valkür'den başka kartımız olmadığı için birazcık kötü oluyor orası tabi. Evet, şöyle. Tamam, buzcuyu feda ettik, sorun değil. Arkadan evrimli Valkür'le çıkalım. Mezarlık hata yapacağım. Ee, iskelet atabilir. İskelete karşı goblin lanetimiz var. İskelet atalım biz de. Desteği döndürmemiz lazım. Şu an elimizde üç tane büyü var. Şöyle öfke bırakalım. Evet, evrimli Valkür boşa gitti biraz. Şöyle yenisini döndürdüm ama. Ee, çok iyi attı, çok iyi attı. Ve alevi yokmuş. Ben alev var sanıyordum ya. Şöyle buz ruhu savunuyor onu tamamen. Arkadan buzcu. Top bırakacağım şuradan. İksiri bekletmeyelim. Önüne bir Valkür. Valkür'le direkt çıkıyorum. Öfkeyi de basalım şurada. E, iskeletlere goblin laneti. Yani birazcık geç kaldık ama hiç vuramayacağız herhalde. Bir iki tane vurduk. E, iki nokta altı klasik olsaydı muhtemelen biz bu adamı savunabilirdik rahat bir şekilde. E, bu tarz garip desteler oynamamı istiyorsanız bu videoya üç dört like atabilirsiniz. E, günde iki video mu atalım, üç video mu atalım? Onu da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. İyi günler, kendinize iyi bakın.